Bence sen nefsine hakim falan değilsin. Çok fena korkuyorsun kendinden.
Sen Erdal'la ol ya da olma. Ben öyle ya da böyle Süreyya ile evleneceğim.
Evlenmeyeceksin.
Anlaşılmıştır kocacığım.
Baba.
Geç bile kaldık Nisa Hanım. Seni boşta bırakmaya gelmiyor. Baksana gecelerin kadını olmuşsun.
Çekil şuradan! Çekil! Sen bu meseleye hiç karışmayacaksın Gamze.
O kadın ne yapacak beş çocuğuyla o delinin evinde?
Zavallı annem benim dönmemi beklemiyor mu?
Ya sen sevmeyi zavallılık mı zannediyorsun ya? Sevmek bu mu?
Yemin ederim elimde kalacaksın. Çok az kaldı.
Dört gözle bekliyorum.
Seni çok seviyorum anne.
Bu çocukların babası yok. Yeter daha artık kendinizi kandırmayın.
Sen ne biçim bir insansın ya?
Anne yeter bağırma artık, dayıma doğru söylüyor. Babam dönmeyecek.
Hakan.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.